İnsanlardaki kas sisteminden bahsedeceğim. Kaslarımız olmasa şu an yaptığımız hiçbir hareketi yapamıyoruz. Ne oturabiliyoruz, ne konuşabiliyoruz, ne yemek yiyebiliyoruz, ne yürüyebiliyoruz inşallah. Kas ve iskelet sistemi sayesinde biz bunları çok rahat bir şekilde yerine getirebiliyoruz. Yüce Rabbimiz bizleri bu şekilde yaratmış inşallah. Kaslarımızı yaratmış ve en uygun şekilde çalışmalarını ilham ediyor kaslara. Şimdi kasları biraz inceleyelim bugün inşallah. Kasların uyum içinde çalışmasına bakalım. Bakın dediğimiz gibi gülmemiz, konuşmamız, yemek yiyebilmemiz ve gözlerimizi açıp kapamamız yüzümüzdeki kaslarımızın uyum içinde çalışmasıyla gerçekleşir. Şimdi kaslarımız olacak. Aynı zamanda biz bu hareketleri yapabilmemiz için bu kas gruplarının birbiriyle uyum içinde çalışması gerekecek. Bu da çok büyük mucize. Yani sadece kasların belli noktalarda, belli bölümlerde olması yetmiyor. Bunların bir de aynı şekilde zamanda birbirine uyumlu çalışması gerekiyor ki biz o uygun hareketleri yapabilelim. Düzgün bir şekilde konuşabilelim. İşte elimizi rahat kaldırabilelim, yürüyebilelim, koşabilelim gibi inşallah. Şimdi küçük bir tebessüm veya basit bir gülümsemenin sağlanması için bakın 17 kas aynı anda doğru görevi yaparak çalışmak zorundadır. 17 kas bulunuyor ve hepsi görevini doğru bir şekilde yapması gerekiyor ki biz gülümseyebilelim. 17 kastan bir tanesi çalışmasa veya görevini yanlış yapsa gülümseme gerçekleşmez. Üstelik yüzdeki ifade de anlamsızlaşırdı. Değil mi? Allah böyle de yaratabilirdi. Yani şimdi kaslarımız vardı, tamam 17 kastan oluşuyor ve biz bu sayede gülümseyebiliyoruz, çeşitli mimikler yapabiliyoruz mesela.
İnşallah.
Ama burada belirttiği gibi bir tane kasın yanlış çalışması yüzümüzdeki ifadenin tamamen değişmesi anlamına geliyor.
Burada ben de bir bilgi vermek istiyorum inşallah.
Subhanallah. Tabii inşallah.
Yapmacık bir gülmeyle gerçek bir gülme arasında da çalışan kasların sayısı arasında fark var. Aslında biz gerçek bir gülmeyi, gerçek bir mimiği kendi isteğimizle de taklit edemiyoruz. O gerçekten otonom sinir sistemi tarafından sağlandığı zaman, o koordinasyon gerçekleştirildiği zaman olabiliyor. Ya ben gerçek bir gülüşü taklit edeyim demek gerçekten çok zor inşallah.
Maşallah.
Burada diğer mucize mesela ruhla kasların nasıl bir uyum içinde olduğunu gösteriyor değil mi?
Maşallah.
Ruh yani insanın
Maşallah.
Maşallah.
Allah onu bize gösteriyor. Birbiriyle <laughs> demek ki kenetlenmiş bir şekilde. Mesela ağladığı zaman diğer başka kaslar ağlama veya hüzünlenme sonucu farklı kaslar çalışıyor hüzünlendiğin için.
Maşallah.
Güldüğün zaman farklı kaslar çalışıyor.
Değil mi?
Çok mucize elhamdülillah.
Kontrolün dışında olması da çok büyük mucize. Yani onu sen kontrol edemiyorsun. Dediğin gibi insan üzüldüğünde başka bir ifade takınıyor yüzü. İşte sevindiğinde başka bir ifade takınıyor. Kızdığında başka bir ifade takılıyor. Ya şaşırdığında başka. Yani ve bunları sen şu anda tamam ben şaşırdım işte şaşkınlık ifadesi vereyim demiyorsun yüzüne. O ifade bir anda oluşuyor maşallah. Elhamdülillah.
Allah Teala ayette inşallah kemiklere de et giydirdik şeklinde bildiriyor kulum şeytan Allah'sın.
Elhamdülillah.
Tam o kemikleri ruha Allah eti giydiriyor ve ruha göre vereceği tepkileri de Allah belirtiyor inşallah ve ilham ediyor.
Maşallah. İlham ediyor.
Ve hoşumuza giden bir görüntü oluyor. Bir insan gülüşü, bir insan tebessümü.
Maşallah.
Ve hepsi
Maşallah.
Mimikler hoşa gidiyor inşallah.
birbirine uyumlu. Mesela işte birisine merhamet beslediğiniz zaman ki yüz ifadeniz farklı oluyor. Hani bir sevgi duyulduğu zaman ya da bir üzüntü duyulduğu zaman farklı oluyor.
İnşallah.
Bir de yani bu gözlerde de yansıyor. Bu da çok hani büyük bir mucize.
Tedirginlik falan hepsi her duygunun ayrı bir surat ifadesi var.
Tabii hani gözden bakıldığı zaman mesela bu durum anlaşılabiliyor.
Tabii göz kasları var.
Göz kasları da ona aynı oranda çalışıyor. Yani hepsi bir arada bir ahenk içinde mükemmel şekilde çalışıyor.
Maşallah.
Mesela güldüğü zaman insanın gözünün içi de gülüyor diyorsunuz. Hani net olarak görebiliyorsunuz mesela.
Maşallah.
Hani bunların hepsi bütün kasların sistemli olarak birbirleriyle hareket içinde olduğunu gösteriyor ve uyumlu olduklarını gösteriyor.
Uyum için olan. İnşallah.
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 Tamam, devam edelim o zaman şeye.
Maşallah. Kısa bir bilgi daha verelim Bülent Hocam. Devam et sonra inşallah.
İnşallah.
Ve bu bilgiler hani Darwinizmi bitiren bilgiler. Çünkü Darwinizme göre her özellik hayat mücadelesiyle kazanılıyor.
Evet.
Şimdi bir insanın gülerken yüz kaslarının ona uyumlu bir şekilde çalışmasının hayatta kalmasıyla ne alakası var?
Tabii.
Veyahut da ağlıyorken, işte sinirliyken, tedirginken yüz ifadesindeki tüm kasların ona uyumlu bir şekilde görüntülenmesi.
İnşallah. İnşallah.
Hani diyorlar ya işte nasıl bu seçildi? İşte ceylanlar kaçarken kaplanlardan işte düzgün özellikleri olan ceylanlar seçildi. Şimdi bu özellik nasıl seçilecek peki?
İnşallah doğru söylüyorsun.
Ya bunun gibi yüzlerce özellik var mesela insan vücudunda.
Bir de hayvanlarda olmayan özellik bunda. Mesela hayvanın suratında olmuyor böyle bir özellik.
Hayvanlarda olmayan da özellikler ve hayati özellikler de değil. Mesela yüz felci olduğunu farz edin bir insanın hayatına devam eder. Hayati bir özellik değil. Hiçbir şekilde ihtiyacı normalde yok baktığınız zaman. Gülerken yüzünün böyle ona göre bir ifade almasına. Ama Allah nimet olarak veriyor işte.
Maşallah.
Ve insana özel, tabii insana özel yaratıyor.
Yani mutasyonlarla vesaire bunlarla olacak bir şey değil.
Mesela sadece canlılarda insanlar gülebiliyor. Siz hiç mesela bir kedi köpeğin öyle mimik yaptığını gördünüz mü? Görmüyorsunuz. Hani Allah insana özgü yaratıyor bu durumu.
İnşallah.
Özel olarak yaratıyor.
İnşallah.
Mimikte bile yüzümüzde 28 ayrı kas çalışıyor.
Maşallah.
En ufak bir mimiği yapmak için. Şimdi bu kasların çeşitli kombinasyonlarda kasılmasıyla da binlerce yüz ifadesi ortaya çıkıyor. Şimdi 28 kas var. Bunlar farklı şekilde çalıştığı, kasıldığı zaman çeşitli mimikler çıkıyor yüzümüzde. Subhanallah. Basit bir adım için ayaklarda ve sırtta bulunan 54 ayrı kasın uyum içinde çalışması gerekiyor. Sadece bir adım atmamız için 54 ayrı kas çalışması gerekiyormuş. Bir gülü tutmak ya da bir bardak su içebilmek 27 kemik ve bunlara yön veren mükemmel bir kas ve sinir sisteminin yardımıyla gerçekleşir. Değil mi? Kaslarımız ve kemiklerimiz olmasa biz bu hareketlerin hiçbirini yapamıyoruz. Kaslar kimyasal enerjiyi güce ve mekanik işe dönüştüren bir çeşit biyolojik makineler olarak tanımlanabilir. Her hareketimiz için enerji gereklidir. Kandaki glikoz bir makineyi çalıştıran yakıt gibi bu enerjiyi sağlar. Asıl kimyasal işlem ise glikozun karbondioksit ve suya ayrışmasıdır. Bu işlem sırasında açığa çıkan enerji kas proteinleri tarafından büzülmek amacıyla kullanılır. Bu kasların çalışma sistemini de burada görüyoruz nasıl olduğunu.
Bu kimyasal reaksiyon hayli fazla miktarda oksijen gerektirir. Kaslar bu sorunu aşabilmek için glikozu oksijenin yardımı olmadan laktik aside dönüştürme yeteneklerini kullanırlar. Gerekli olan enerji de bu işlem sırasında açığa çıkar. Şimdi kaslarımız olacak. Kaslarımızın da bir çalışma sistemi var inşallah. Allah bunun içinde mükemmel bir yaratılışla yaratmış kasları inşallah. Değil mi? Glikozun enerjiye dönmesi gerekiyor. Burada laktik asitlerden bahsediyor inşallah. Yani kasların çalışma sistemi de kendi içinde incelendiğinde çok büyük mucize. Her bir kas için inşallah.
İnşallah.
Şimdi kaslarımızı çalıştırmamızın, onları kullanmamızın da elbette bir sınırı vardır. Bu sınır zorlandığında hareket önce zorlaşır, sonra da olanaksızlaşır. Bunun nedeni kasların kasılmasıyla bir süre sonra kas dokusunda laktik asit birikmesi ve aşırı çoğalan laktik asidin kasları yorması ve kramplara yol açmasıdır. Bu da büyük mucize değil mi? Kaslar çok zorlandığında laktik asit daha fazla zorlanmaması için, yani yıpranmaması için durduruyor adeta kasın çalışmasını. Ve o sırada bir hareket yapılamaz hale geliyor. Bu da yani laktik asidin orada oluşması, var olması Yüce Rabbimiz tarafından çok büyük mucize. Değil mi? Yoksa o olmasa kaslar biraz daha zorlayacaksın. Çok daha büyük tehlikeler yani olacak. Belki kas yırtılacak, kopacak inşallah.
Evet. Engelliyor o biraz da. Bir de mesela hani bir egzersiz sonrası, bir antrenman sonrası o kastaki ağrıların nedeni de o zaten.
Elhamdülillah.
Yani fazla laktik asit üretilmesi vücutta kaslarda böyle bir ağrıya neden oluyor.
Evet.
Mesela hamlık dediği bir olay var insanların ama baktığımız zaman o fazla laktik asitten kaynaklı bir ağrı meydana geliyor. Orada kas kendini korumaya alıyor aslında. Yani o ağrının olması bir anda hem büyümeye gösterge, kasların büyüdüğüne hem de kasların korunduğuna. Çünkü laktik asit olmasa kasların korunması söz konusu olmayacak.
Maşallah.
Savunma mekanizması olmuş oluyor yani öyle.
Evet.
Bir de o dediğin olay olmasa Bülent Hocam. Yani mesela birçok kişi kramp girmiştir. O kramp girdiği anlarda mesela kramp mekanizmasını çıkartın. Bacağına mesela zorlama yaptı.
Evet.
İlk kramp gireceği yaptığı harekette o bacak kasları paramparça oluyor zaten.
Evet. Evet. Maşallah.
Yani o farkına varmayacağı için normal devam edecek hareketine. Normal parçalayacak, yırtacak, tendonları da parçalayabilir. Ama vücutta Allah muhteşem bir mekanizma yaratmış, kitliyor. Yani krampı girenler bilir. Yani tamamen vücudu kitliyor. Yani öyle bir zaten acı neredeyse insanın tadacağı bir acı değil yani normal
Hareket edemiyorsun o anda. Evet. Maşallah.
Duruyorsun yani.
hayatta. Tamamen seni kitliyor. Hiçbir şekilde bir şey yapamıyorsun. Ve kas kullanımını sıfıra indiriyor vücut. Zorlayarak yapıyor bunu. Şimdi böyle bir sistem mutasyonla mı oldu, doğal seleksiyonla mı kazandı?
Maşallah.
Yani hikaye bir iddia. Belli ki insana bir nimet olarak verilmiş. Kaslarını koruması için.
Bakın akın bu durumda bir de ne oluyormuş? Şimdi kaslardaki laktik asitten kurtulmak için oksijen gerekiyor. Ve bu durumda bu nedenle aşırı yorgunluktan sonra hızla solumaya başlarız.
Kasta yorgunluğa yol açan bu madde kanın taşıdığı oksijenle temizleninceye kadar kas çalışmaz. Maşallah Allah bunu böyle bir sistemle yaratıyor. Şimdi yorulduğunda senin çok daha fazla oksijene ihtiyacın var. Bir anda nefes alıp verişin hızlanıyor. Daha fazla oksijen almak için inşallah. Yani vücudun bir anda ona göre kendini değiştiriyor.
Bu şeyi var. Hani mesela birkaç hareketi yapıyorsun mesela tekrar sayısı olarak yaptığın zaman belli bir şeyden sonra çıkmıyor.
Elhamdülillah.
İşte bu yüzden çıkmıyor. Mesela hani bakıyorsunuz o yaptığın ağırlık sana böyle sanki tonlarcaymış gibi geliyor. Kolunu kaldıramıyormuşsun gibi geliyor.
Limite geliyorsun evet inşallah.
Çünkü kasın o arada dinlenmeye ihtiyacı var. Oksijene ihtiyacı var. Gerekli miktarda oksijenin gidip laktik asitten ayrılması gerekiyor. Yani laktik asit o yüzden engelliyor. Bu hepsi baktığımız zaman çok mucizevi yani bunların oluyor olması ve bunların bir bilinçli şekilde hareket ediyor olması normalde kas dediğimiz bir yapı hiçbir şekilde akıl adledemeyeceğimiz, hiçbir şekilde bir mantık adledemeyeceğimiz bir yapı.
İnşallah.
Tamamen akıllı ve şuurlu bir şekilde ve koordinasyonlu çalışıyor. Diğer sistemlerle beraber, asitlerle beraber çalışıyor, oksijenle beraber çalışıyor.
Maşallah.
Hepsi bir zincirin halkası gibi birbiriyle bağlantılı olarak bir haberleşme sistemiyle. Birisi geliyor mesela bayrağı devrediyor, öbürü alıyor devam ediyor. Ve bu şekilde bir zincir halkası gibi devam ediyor. Bu sistemde anca yaratılış da olabilir. Yani Allah'ın anca yaratmasıyla olabilir.
Kesinlikle inşallah. Ya tabii hiç
Şöyle mesela emir veriyor. Yürümek için mesela bir adım atacaksın. 100 tane kas çalışıyor orada. Ve hepsi birbiriyle koordineli çalışıyor. Yani yürümeye tam karar verdin, adım attın. Ama sen hiçbir kasa, sen şu kasım gerilsin, şu kasım kasılmasın, şu gevşesin.
tabii.
100 tane ayrı kasa. Siz böyle bir şekilde emir veren var mı içinizde? Her adımınızda. Ama o zaten o düşünceyle yürüyemez.
Mümkün değil, yürüyemezsin zaten.
Ama adım atıyoruz, gidiyoruz. Hemen değil mi? Koşuyoruz hatta. Sonra aynı zamanda başka hareketleri yapıyoruz. Yani gözümüzdeki kaslar çalışıyor. Baktığımız bir yere odaklanıyor, şey alıyor. Yani binlerce kas vücuttaki bütün kaslarımız tam zamanda bizim hiçbir kontrolümüz olmadan zaten bunlar çalışıyor. Değil mi? Bunlar da tabii ki tesadüfen olamayacağı çok açık yani.
Tabii her aşamayı düşünsen dediğin gibi Gökalp yolda yürüyorsun. Yani bir kaldırım çıktı karşına. Şu anda kaldırımı gördüm. Sol adımımı kaldırmam gerekiyor. İşte onu kaldırdım, ötekini kaldırmam gerekiyor. Hep bunları düşünerek yapmaya çalışsan hiçbir hareketi yapamazsın. Hareket edemez insan İnşallah.
Evet.
Yani konuşurken mesela değil mi? Dudak hareketlerimiz oluyor sürekli inşallah. Onlar kasılıyor, işte gevşiyor, ses çıkıyor oradan. Tabii başka sistemlerle beraber çalışıyor. O olmasa biz sürekli düşünsek ben şu an A harfini çıkartırken ağzımı şöyle yapmam lazım. İşte arkasından B gelecek böyle yapayım diye düşündüğünde insan mümkün değil.
Ses tellerimi şöyle titreteyim falan.
O anda işte ses tellerim çalışsın, o ses çıksın. İşte nefesimi şöyle alayım. Ya bunları insan kontrolün dışında, refleks haricinde düşünerek yapmaya çalışsa mümkün değil, değil mi?
Tabii ki.
Yani insan hareket edemiyor o zaman, hiçbir şey yapamıyor. Yani Allah'ın kontrolünde olduğumuzun ve Allah'ın bizi sürekli yönlendirdiğini, sürekli inşallah kontrol edip hareket ettirdiğinin bilincinde olmak lazım inşallah.
Evet, bir de bazen çok ani durumlar oluyor. Değil mi? Mesela buzda kayabiliyor insan ya da bir yere, değil mi?
Maşallah.
Ani bir şey oluyor, düşebiliyor.
Düşecek pozisyona gelebiliyor ama burada hepsi kasların da aniden harekete geçmeleriyle, çünkü burada milisaniye, saniye hesabıyla insan ondan kurtuluyor düşmekten mesela.
Elhamdülillah.
Evet. Orada kaslar geç devreye girse insan orada bayağı yaralanabilir, zarar görebilir ama o an mesela hiç bilincinde de değilken, hani yürüyorken insan daha bir bilincindeymiş gibi hissediyor.
Maşallah. Denge devreye giriyor.
Halbuki
Ama ani bir durumda yerden kayarken ya da takıldığında hiç bu sefer bilincinde olmamış oluyor.
Maşallah.
Orada Allah tam daha net hissediyor insan onu. Kasları ilham etmesiyle dengesini koruyup kurtuluyor.
bir de bunlar düzenli çalışıyor.
İnşallah.
İnsan böyle şey yapıyor yani hiç düşünmediği için böyle bir şey. Mesela geçen gün spazm oldu, kas spazmı benim de. Kıpırdayamıyorsun. Sadece tek bir kas. Yani binlerce kas, yüzlerce kas var. Sadece bir kasındaki böyle bir şeyde yani Allah'ın bize o kasları her an düzgün bir şekilde çalıştırıyor Allah.
Maşallah.
Yani o büyük bir nimet yani. Ancak Allah onu aldığı zaman senden onu anlıyorsun. Değil mi? Allah şükretmen gerektiğini, bu kasların her an nasıl çalıştığını hiçbirini düşünmeden yaşadığını, değil mi?
İnşallah.
İnşallah bu çok önemli bir konu. Bir de dozajı da ayarlıyor.
Hocam
Mesela kas öyle bir şey ki, mesela sen yumurtayı tutmak, bir toplu iğneyi yerden almak, değil mi? Yumuşak bir şeyi tutmak.
Evet.
Anladın mı? Hepsinde orada bir dozaj var yani. Çok hassas dengeler var. Onu da sen gene düşünmüyorsun oradan nasıl, ne yumuşaklıkta tutacağını. Değil mi? Onların da hepsi mucizevi sistemler.
Ve tüm canlılarda bu böyle. Mesela filde de.
Evet.
Filde mesela ağacın gövdesini kaldırabiliyor ama yerden bir bezelyeyi de alabiliyor.
Evet.
İşte çimleri koparıyor böyle. 3-4 <laughs> çim koparabiliyor.
Çok sihirli.
Maşallah çok fazla kas var onun da hortumunda. Çok hassas bir şekilde ayarlayabiliyor inşallah.